Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ı adaylık için İYİ Partili heyetlerin ziyaret ettiği yönündeki İsmail Saymaz'ın ileri sürdüğü iddia Mansur Yavaş cephesi tarafından yalanlandı. Ankara Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Koordinatörü Volkan Memduh Gültekin, CHP'ye yakın Halk TV yazarı İsmail Saymaz'ın bugün köşesinde, Akşener, Kılıçdaroğlu kenara çektiği Yavaş ve İmamoğlu'nu yeniden siyaset sahnesine çıkarıyor. Bildiğim kadarıyla, İYİ Partili bir grup aday olması için Yavaş'a teklif ve telkinde bulundu. Yavaş, altılı masa uzlaşırsa evet diyeceğini söylüyor. Yani, Abdullah Gül stratejisi izliyor şeklinde kullandığı ifadelere ilişkin açıklama yaptı. ABB Basın Koordinatörü Volkan Memduh Gültekin, İsmail Saymaz'ın iddiasını sosyal medya hesabından, bir haber kaynağının gazeteci Sayın İsmail Saymaz'a Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığı hakkında yaptığı açıklamalar gerçeği yansıtmaktadır. Bu konu hakkında hiçbir kişi ya da grupla görüşme gerçekleştirilmemiştir. Gündemimiz sadece Ankara halkına daha iyi hizmet etmekten oluşmaktadır, sözleriyle yalandı. Mansur Yavaş cephesinden gelen itiraz üzerine kaynağına döndüğünü söyleyen İsmail Saymaz, kaynağım, İYİ Partili bir heyetin değil, hatırı sayılı insanların Yavaş'ı tek tek ziyaret ettiğini belirtiyor. Geçen hafta ve önceki hafta birer görüşme olduğunu kaydeden kaynağım, şu bilgiler verdi. Adaylık meselesi sıkça telaffuz ediliyor. Onun da sorumluluk alması gerektiğini söyledi hatırı sayılır insanlar. O da Kemal Bey'e bir vefa borcum var dedi. Bunu söylediğinde şunu dediler, Türkiye'ye vefa borcu ne olacak? Burada kimse geri duramaz. Kaynağım, Yavaş'ın bir ortak adaylık söz konusu olduğunda bu sorumluluğun altına gireceği kanaatinde olduğunu kaydederek, Mansur Bey temkinli yürüyor. Eninde sonunda bir pozisyon alacağını düşünüyorum, diyor, ifadelerini kullandı.